Sevgili seyirciler, Türk televizyonlarında ilk kez size anlattığımız, sizlerle buluşturduğumuz bir ürün. Bakın kendi pervazı var. Şöyle kameramızı alacak. Kendi pervazı var. Görüyorsunuz. Poşetten çıkartıyorsunuz, geriyorsunuz. Pimapen pencerenizin veya çelik kapınızın üzerine gelerek çift taraflı bantından yapıştırdıktan sonra kullanıma hazır hale geliyor. Diyelim ki köy yerindesiniz veya büyük şehirde fark etmez. Ağaç kaplama pencereniz, kapınız var ve zemini düz değil. O zaman hani benim orada çift taraflı bant tutmaz gibi bir soru işareti varsa üretici firma onu da düşünmüş. O zaman yine poşetten çıkartıyorsunuz. Ki dedim ya kendi pervazı var. Geriyorsunuz ve başından, ortasından ve diğer başına olmak üzere 3 adet raptiye ile ağaç pencerenizin veya kapınızın yine tepe noktasına sabitleyebiliyorsunuz. Ondan sonra kullanıma hazır hale geliyor. Şimdi bakın mıknatıslı sinekliğimizin tekniği çok basit. Diyelim ki yaz günü artık bahçenizde mangal yapacaksınız, sürekli dışarıda oturuyorsunuz, evinizin kapısı da açık veya pencereniz yaz günü olduğu için açık. Sürekli ne oluyor? Sinekler, böcekler, istemediğiniz haşeriler içerine girme durumu olabiliyor. İşte bu mıknatıslı sinekliği kapınıza veya pencerenize monte ettikten sonra bakın iki tarafı mıknatıslıdır. Siz açıp çıktıktan sonra hemen ardınızdan o iki taraflı mıknatıs birleşerek komple kapanıyor ve bir tane dahi sivrisineğin girebileceği bir boşluk kalmıyor. Rahat bir şekilde gönül rahatlığıyla evinize girip çıkıyorsunuz veya pencerenizi açık bırakabiliyorsunuz sevgili seyirciler. Kullanma tertibatı çok basit. Teknik çok basit ve bu bir Türkiye'de ilktir. Artık sivrisineksiz geceleri çok daha rahat uyuyabileceğiniz veya bahçenize çıkarken sürekli tül perdelerle örtüyorsunuz. Ne oluyor? Tül perde sökülüyor, bir tarafında boşluk kalıyor, yine sinekler giriyor. Biz biliriz biz köy evlerinde veya şehirdeki bahçeli evlerde, bahçeli evleri olanlar sürekli bir tül kapatırlar kapıyı kapatmamak için. O tül orada durur ama zaman zaman açılır veya sökülür, yine sinekler veya haşereler içeri girebilir. Ama bu mıknatıslı sineklikte böyle bir dert yok. Siz çıktığınız anda iki ucu mıknatıslı olduğu için birleşiyor. Bir tane dahi demin de söylediğim gibi sivrisinek giremeyeceği için gönül rahatlığıyla içeri girip çıkabiliyorsunuz. Şimdi bakın bu ürünle ilgili her zaman olduğu gibi ürünümüzü merak eden, görmek isteyen oyuncu arkadaşım Nuri Tek'i davet etmek istiyorum. Bir de ondan onay alalım bakalım. Beğenecek mi, beğenmeyecek mi? Şöyle bir gelsin.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Şimdi ben çok heyecanlıyım. Bu ürünü ilk kez Türk televizyonlarında ilk kez anlatmak bana nasip oldu.
Evet.
Doğru Adam Erdem olarak çok mutluyum bunun için. Ve bu ürün Türkiye'de bir ilktir. Sen de ilk kez bizde gördün. Ben anlattım, sen beni dinledin.
Evet.
Şöyle bir senden yorum almak istiyorum.
Anladım. Önce stüdyodaki arkadaşlara ve ekranları başında bizi izleyen tüm izleyicilerimize kucak dolusu selamlar, sevgiler, saygılar. Ürünü şöyle bir elinize alalım.
Evet, ten rengi ince ince delikleri olan, sinek giremeyecek kapasitede bir delikleri olan güzel bir ürün. Pervazı, yapıştırma şekli ve kullanma şekli de üstünde görünüyor. Gayet basit bir kuruluma haiz.
Şunu hemen şunu söylemek istiyorum. İnce ince delikleri var dedin ya. O nedir?
Tül gibi delikler giremez, giremez.
Asla bir sinek falan giremez ama hava girer. O açıdan.
Tabii mutlak onun için zaten tasarlanmış.
Tabii. Onun için onu hemen seyircilerimize belirtelim.
Hava muntazam bir şekilde girer. Ama sinek, böcek vesaire hiçbir şey giremez. Şekilde de gösteriyor. İşte kapandıktan sonra mıknatıslar birbirine kedi, köpek, haşere hiçbir şey giremez. Şimdi efendim, örneğin ben akşamları yazın camımı açmadan uyuyamam. Çünkü uzmanlarımız daha iyi bilir. Uykuda cilt en güzel oksijen alır. Genç ve dinç kalır. Örneğin ne oluyor? Sivrisinek giriyor. Bırakın ısırmasını, kanımızı emmesini, sesi bile bizi rahatsız ediyor.
Ne o ses? Kabus.
Gece boyu uykumuzu zehir ediyor. Hadi sabaha karşı birazcık uyuyalım diyoruz. Bu sefer de gün ışımaya başlayınca kara sinek dediğimiz sinekler bu sefer de onlar da oluyor evet. Ne oluyor?
Gündüzün geliyor onlar. Hava aydınlanınca geliyor onlar.
Aydınlanınca ne oluyor efendim? Sesi yüzümüze konuyor, kolumuza konuyor, çıplak neremizi görürse oraya konmak suretiyle bizi rahatsız ediyor. Ne oluyor? Sabah oluyor, uykusuz bir beden, yorgun bir beden, işe gidiyoruz, işimizde de başarılı olamıyoruz.
Ve de kaşınıyoruz devamlı.
Kaşınıyoruz gayet tabii canım.
Bunu da söyle, unutma.
Bol bol kabarmalar da oluyor yani sivrisineğin kanı emdiği yerlerde.
Sürekli, sürekli, sürekli kaşınıyoruz. Şimdi sevgili seyirciler, bakın bunu ben niye gösteriyorum?
Evet.
Bu poşetin ön yüzünde Türkçe kullanma talimatı, nasıl kullanacağınız. Hani ben dedim ya, kendi pervazı var, gelerek kapınızın tepe noktasına çift taraflı bant tekniğiyle yapıştırıyorsunuz dedim ama her ne kadar unutabilirsiniz diye üzerinde zaten Türkçe kullanması yazıyor.
Evet. Evet.
Ne yapacağınız, ne diyeceğiniz adım adım anlatılmış sevgili seyirciler. Buradan da bakarak, okuyarak da çok rahat bir şekilde montajını yapabilirsiniz.
Erdemciğim, sadece ev için değil, değerli izleyiciler, bu iş yeri için de size ihtiyaç. Çünkü iş yerinizdesiniz. Camınızı açmanız gerekecek. Camınızı açıyorsunuz. Ne yapacaksınız? Bundan bir tane alıp yapıştıracaksınız. Sinekten, böcekten, her şeyden kurtulacaksınız.
Kurtulacak.
Siz bu sinek, evet bir atasözü vardır. Sinek pis değil ama mide bulandırır. Yemek yiyorsunuz, üstüne konuyor. Efendim misafiriniz geliyor, yüzüne konuyor. Sizin yüzünüze konuyor. Ne oluyor? Veba saçıyor.
Şimdi Nuri şöyle diyelim.
Sonuçta <laughs> sonuç belli.
Sevgili Nuri Akgün.
İlaçlar, doktorlar vesaire vesaire.
Değerli seyirciler, çok güzel anlatıyorsun ama fırsat kampanyasının belli bir süresi var.
Evet. Ha.
Şimdi bakın sevgili seyirciler.
Önemli.
Elimizden geldiğince dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştım ve çalıştık diyelim.
Evet.
Türkiye'de ilk kez sizlerle buluşturduğumuz bir üründür. Mıknatıslı sineklik. Kullanması çok pratik. Üzerinde zaten nasıl kullanılacağı da yazıyor. Takıyorsunuz, iki tarafı mıknatıslı olduğu için siz çıktığınız an itibariyle peşinizden kapanıyor ve Sinek, haşere, böcek hiçbir şey ne pencerenizden ne kapınızdan içeri girebiliyor bunu taktıktan sonra.
Şimdi bir şey de vurgulamak istiyorum.
Hemen şunu söyleyeyim.
Ben
59 TL artı kargoyla, kargo bedeliyle Türkiye'nin her yerinde hattımızı arayan ilk 100 kişiye çok cazip bir fiyata göndereceğiz. Sivrisineksiz bir yaşama merhaba diyeceksiniz bundan sonra. Artık tanıtımımızın sonuna geldik ama.
efendim olsun, ben iki kelime rica edeceğim. Bu yeni bir ürünü tanıttığınız için, topluma faydalı bir ürünü tanıttığınız için size çok teşekkür ederim.
Evet.
Ayrıca ürün sorumlusu karşımda duruyor. Ona da çok çok teşekkür ederim. Böyle bir ürünü ithal edip topluma kazandırdığı için uykusuz gecelerden kurtulmak adına size çok teşekkür ederim. Böyle ürünleri ithal ettiğiniz müddetçe Erdem Bey'in her zaman yanındayım. Her zaman destek vermeye de hazırım. Çok teşekkür ederim.
Efendim
Kaç adet gönderebiliyoruz Erdem Bey?
100 kişiye göndereceğiz ve her zaman ilkler bu ekranda sizlerle buluşmaya devam edecek.
Biraz daha mümkün mü acaba?
100'den 101 deseniz veremiyoruz. 100 tane göndereceğiz.
Rica etsek ürün sorumlusuna.
Ve bu ürünü ben rica ettim, 101'i dahi veremiyoruz. Ve bu ürünün aynısını tıpatıpını göndereceğiz.
Depolarda sınırlı demek.
Bununla ilgili bir sıkıntı olmasın. Kargo artı 59 TL. Bakın 59 TL artı kargo bedeline ilk 100 kişiye Türkiye'nin neresinde olursa olsun göndereceğiz. Hayırlı uğurlu olsun. Sivrisineksiz, sineksiz gecelere bundan sonra sizler de merhaba diyeceksiniz efendim. Bir başka tezat kampanyasında görüşmek üzere.
Güle güle kullanın.
Hoşçakalın.
Hayırlı uğurlu olsun.